Merhaba çocuklar, size e, dinleme metnini atmıştım. Oradan birkaç defa dinleyip sonra etkinlikleri yapacaktınız. Şimdi bir de beraber yapıp yaptıklarınızı kontrol edeceksiniz. Öncelikle üst tarafa gideyim, önceki sayfaya. Daha önce bir ödev vermiştim. Sağlığınız için tüketmeniz gereken besinleri araştıracaktınız. Onları defterinize yazıp yollayacaksınız WhatsApp'tan. Dediğimin dışında fazla ödev yollamayın. Çok e, alan doluyor. Benim telefondaki alan doluyor. Video çekemiyorum size. Ya o işte defter ödevini yollayın. Bir de bundan sonra söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin. Onları yollarsınız. Hazırlık. Araştırma sonucunuzu sonucunda ulaştığınız bilgileri arkadaşlarınızla paylaşın diyor çocuklar. Bunu siz WhatsApp'tan defterinize yazmışsınız. Benimle paylaşıyorsunuz. Ayrıca annenize de anlatabilirsiniz. Ya da babanıza. Ne diyor? Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek metni dinleyin diyor. O zaman ne yapalım? Metnimizi açalım bir daha. Vurgusuna, telaffuzuna dikkat ederek metni bir daha dinleyelim. Evet. Hangisiydi? Şuradan açayım ben. Ne yemeliyiz?
Yedinci tema. Sağlık ve spor. Ne yemelisiniz? Vücudunuzun sağlıklı kalması için değişik yiyecekler yemeniz gerekir. Bazı yiyecekler büyümenize yardımcı olur. Yara ve kesiklerin iyileşmesini de hızlandırır. İşte bazıları: peynir, süt, balık, yumurta. Vücudumuzun vitamin ve minerallere ihtiyacı vardır. Bu yiyecekler bizi sağlıklı tutar. Meyve ve sebzelerde bol bol vitamin ve mineral vardır. Bazı yiyecekler enerji kaynağıdır. Çürümüş yiyecekleri yememelisiniz. Yiyecekler beklediklerinde çürür. Yiyeceklerdeki mikroplara da dikkat etmelisiniz. Mikroplar minicik yaratıklardır. O kadar küçüklerdir ki çıplak gözle onları göremezsiniz. Bazı mikroplar bizi hasta eder. Mikroplar aşırı sıcakta ölür. Bundan dolayı da tavuğu, eti ve balığı pişirip yemek gerekir. Mikroplardan kurtulmak için meyve ve sebzeleri pişirmeye gerek yoktur. Yemeden önce yıkamak yeterlidir. Alistair Smith ve Judy Tatchell. Çevir.
Evet çocuklar, metnimizi bir kere daha dinledik. Sonra etkinliklerimize geçiyoruz.
Bakın çocuklar neler var. Öncelikle bir beraber bakalım. Metinde anlatılanlar burada vermiş. Mesela e, büyümemizi sağlayan protein kaynaklı yiyecekler var. Nedir onlar? Ayran, süt, peynir, balık, kırmızı et, tavuk eti, yumurta. Bunlar ne yapıyor? Ee, çocuklar büyümemizi sağlıyor. Ya da mesela e, düşüp bir yerimizi yaraladığımızda, kırdığımızda kemiklerimiz, ayağımız, kolumuzdaki bir kemiğimiz kırıldığında bunlar ne yapıyor? Ee, yediğimizde oranın onarılmasını sağlıyor. Kolumuzun, bacağımızın bir, belli bir yaşa kadar boyumuzun uzaması belli bir yaşa kadar bunların sayesinde oluyor. Şimdi meyve ve sebzeler var çocuklar. Bunlar ne yapıyor? Vücudumuzun bir de minerallere ve vitaminlere ihtiyacı var. Mineral ve vitaminleri kimlerden alıyoruz? İşte bu sebze ve meyvelerden alıyoruz. Nedir onlar? Beraber bir bakalım. Havuç, dut, üzüm, erik, elma, portakal, armut, muz, biber, çilek, mısır, lahana, domates gibi bazı sebze ve meyveler verilmiş. Verilmeyenler de var tabii. Ondan sonra e, vücudumuza enerji veren yiyecekler var. Nedir onlar? Ekmek. Enerjiye de ihtiyacımız var değil mi? Biz gün içinde enerjimizi hareketlerimizle tüketiyoruz. O enerjinin yerine gelmesi için bu tür e, yiyecekler yiyerek de enerjimizi e, arttırıyoruz. Yerine harcadığımız enerjiyi yerine koyuyoruz. Makarna, pirinç, fasulye, patates gibi bunlar da karbonhidrat kaynaklı nedir? E, yiyeceklerdir. Onlar da vücudumuzun e, enerjisini karşılıyor. Metnin konusu olan ifadeyi işaretleyin diyor. Çocuklar burada üç tane konu vermişler. Bunlardan bu üçünden hangisi metnin konusudur? Ona bakalım. Temizlikten bahsediyor mu? Sağlıklı besinlerin yetiştirilmesinden mi bahsediyor? Yoksa vücudumuz için sağlıklı besinlerden mi bahsediyor? Değil mi? Bunu işaretlemişsinizdir. Evet, ikinci etkinlik ne istiyor bizden? Aşağıdaki ve sonraki sayfada yer alan çalışmaları metinden hareketle yapınız diyor.
Çocuklar, metne göre cevaplayacakmışız bu ve diğer soruları. E, büyümemize yardımcı olan besinleri işaretleyin diyor. Yine yukarı metinde bahsedilmişti. Yukarıdaki tabloda da gördük. Bazıları büyümemizi sağlıyordu. Hangileriydi çocuklar? Evet, süt, başka yumurta, başka balık, bir de ne vardı? Peynir. Bunlar ne yapıyor? Büyümemize yardımcı oluyorlar. Sonra siz şimdi yirmi yaşına kadar büyüyeceksiniz. Daha sonra e, boyunuz duracak. E, o yüzden sizin şimdiden boyunuzun uzaması ve hmm, büyümeniz için gerekli olan e, saydığımız o yukarıdaki tablodaki besinleri mutlaka yiyin. Sevmiyorum demeyin. Çünkü e, siz de istersiniz ki boyunuz büyüsün, gelişiminiz tamamlansın, değil mi? Peki gelelim B sorusuna. Vücudumuza enerji veren besinleri işaretleyelim diyor. Bazıları enerji veriyordu, değil mi? Kim enerji veriyordu? Makarna, evet, fasulye ve ekmek. Bu büyüme içindi. Bu da vücudumuzun ihtiyacı olan e, mineralleri ve vitaminleri sağlamak içindi. Peki bu üçünü işaretledik. Geldik diğer soruya. Ne istiyor bizden bakalım. Hmm. Vücudumuzun vitamin ve mineral ihtiyaçlarını karşılayan besinler. Evet, o üçüncü grup, ikinci grup besinlerde hatırlayın resimde. Neydi onlar? Sebze ve meyvelerde değil mi? Bu elma, kiraz, armut, portakal, biber, havuç ve su, mineral kaynağı su. Evet, geçiyoruz aşağıdaki soruya. Mikroplardan korunmak için pişirmek zorunda olduğumuz besinler vardı. Yine metinde bahsediliyordu çocuklar. Evet, bazı mikroplar var diyor gözden görülmeyen onlar ve e, vücudumuza girip zarar vermemesi için bazı yiyeceklerin kaynatılarak yenmesi gerekiyordu. Neydi onlar? Etler değil mi? Etler mesela kırmızı et, tavuk eti, balık eti, bunları çiğ yersek biz o parazitleri vücudumuza almış oluruz ve bizi hasta ederler. O yüzden bu üçünü kaynatıp yiyoruz ki mikropları ne diyordu? Mikroplar sıcakta ölürler diyordu. O yüzden belli bir derecede Ölmeleri için bunları kaynatıyoruz. Nohut da pişirilerek yenir ama mikrop için değil o. Sert olduğu için yumuşa, yumuşasın diye biz onu kaynatıp yiyoruz. Peki gelelim üçüncü etkinliğimize. Aşağıda görselleri verilen yiyecekleri inceleyin diyor. Yararlı olanların altlarına yararlı, zararlı olanların altlarına zararlı deyin diyor. Çocuklar, et büyümemiz için faydalıydı. Yine tav- şey, balık eti yine büyüme için. Çocuklar bunun zararlı olduğunu söylemiştik o okulda da, televizyonlarda da sık sık söyleniyor. Sucuk, salam gibi yiyecekler zararlı. İşlenmiş onlar çünkü katkı maddeleri var bozulmasın diye. Bir de etin çok yani neresinden yapıldığı da çok belli değil. O yüzden biz onları yemeyelim. Evet, bu ne için faydalıydı? Fasulye bizim vücudumuza ne veriyordu? Enerji. Ekmek de enerji veriyordu. Fazla tüketmemek şartıyla ekmek de yememiz gerekiyor. Bu asitli içecek, asla ve asla onu vücudumuza almayalım. Ve tavuk, bu yasak, bu yasak, bunlar faydalı değil. Ve sebze ve meyveler.
Gel gel.